Arkadaşlar kolay gelsin. Yani insanın nutku tutuluyor bu tarz videoları görünce. Ee, bir kitap çalışması yapıyordum. Tabii oturdum birazcık dinleneyim dedim. Ee, Instagram'da bir takım videolara bakıyordum böyle. Ya çok ilginç bir video denk geldi. Yani buna benim aklım ermiyor. Yani buna verilecek cevap da yok. Yani aslında tabii çok cevap var da. Bak şimdi bir bakın. Bakın adam ne diyor?
İddia ediyorsunuz? Konuya bir açıklık getirebilir misiniz? Sa'd ibn Suhan diye bir sahabi de İmam Ali Aleyhisselam'dan sordu kendisinden. E, siz neden diğer peygamberlerden üstünsünüz diye.
Bak biri Hazreti Ali'ye sormuş, siz neden diğer peygamberlerden üstünsünüz? Tabii e, ben bayağı bir Şiilikle ilgili e, çalışmalar okumuştum. Özellikle Rihle dergisinde yayınlanan pek çok güzel kitaplar var. Aynı zamanda Serdar Demirel Hoca'nın yazmış olduğu bu Şia'daki takiye inancı ile ilgili çok güzel bir kitap var. Onu da ben okumanızı tavsiye ederim. Yani Şia'nın inancını muhteşem bir şekilde anlatıyor. E, oradaki Şia'daki o takiye nedir onu net bir şekilde anlatıyor. E, orada tabii ki on iki imamların işte bir takım uyduruk şeyleri de anlatılıyor, ne yaptıkları ama ya ben bunu böyle ilk kez görüyorum. Devam edelim.
diye. İmam Aleyhisselam çok güzel cevabını verdi.
Ne vermiş bakalım?
Ben Hazreti Adem Aleyhisselam'dan üstünüm.
Bak Hazreti Ali diyormuş ki ben Adem Aleyhisselam'dan üstüm ama biz biliyoruz ki yani insanlar içerisinde yaratılmışların en üstünü tabii ki de peygamberlerdir. E, gerek kendisine ilahi kitap ya da suhuf verilmiş olsun gerek olmasın hiç fark etmiyor. Bütün peygamberler diğer insanlardan üstündür. Tabii ki peygamberler birer insandır ama onlar bir kere Allah'tan vahiy almaları suretiyle diğer insanlardan ayrılırlar. Peki Hazreti Ali ne açıdan e, diğer bütün peygamberlerden üstünmüş ya da burada sayılan peygamberden üstünmüş? Bakalım. Gerekçesi neymiş görelim. Tabi haşa böyle bir rivayet asla yok. Bu tamamen Şia'nın yapmış olduğu kendi bir uydurmasıdır. Yani bu rivayeti tahlil etseniz, incelesiniz, metin ve senet kritiği yapsınız. <laughs> Bunun bir kere zaten saçma sapan hurafe ve batıl inanç olduğunu görürsünüz ama bir dinleyin bakın neler diyorlar bu insanlar.
Zira o buğdaydan yememesi gerekiyordu. Cennette o kadar nimetin içerisinde bir tek onun için istisna olan yememesi söylenen buğdaydı ama gitti onu yedi.
Evet.
Ama ben hiçbir şey ne buğdayın ne diğer nimetlerin bana haram olmamasına rağmen ben her zaman arpa ekmeği yedim. Buğday ekmeği yemedim.
Şimdi Hazreti Adem malum yasaklı bir e, ağaca yaklaşması durumunda cennete indirilmesi var. Bu onun buğday olduğunu söylüyor ki bununla ilgili elimizde net bir veri yok. Adem Aleyhisselam'ın e, ne yediğiyle ilgili konusunda bunlar buğday diyorlar. Halbuki böyle bir rivayet de yok. Şimdi Hazreti Ali'nin Adem Aleyhisselam'dan üstün olmasının gerekçesi E, Hazreti Adem yemiş, kendisine helal olmasına rağmen yememiş. E, şimdi ben şöyle desem, e, ben buğday yemiyorum şu anda. Bana da her şey helal olmasına rağmen yemiyorum. O zaman ben de Adem Aleyhisselam'dan üstün mü olacağım? Yani bir peygamberden üstün konumuna gelmiş, gelmiş mi olacağım? Böyle bir anlam mı çıkması gerekiyor? <laughs> İlginç. Devam.
Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan üstünüm. O kadar eziyet çekti, o kadar zorluklar gördükten sonra Allah-u Teala'dan şunu istedi. Ayette buyuruyor ki ilahi yeryüzünde kafirlerden hiçbir tanesi kalmasın. Ama ben o kadar zorluklar görmeme rağmen, o kadar eziyetler görmeme rağmen, hakkımın elimden alınmasına rağmen, eşime yapılan zulümlere rağmen, eşimi şehit etmelerine rağmen ve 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 hiçbir zaman kavmimi lanetlemedim. Ve Allah'tan onlar için azap istemedim. Sabrettim. Şıkşıkiye hutbesinde Ali Aleyhisselam buyuruyor. Öyle bir sabrettim ki gözümde diken, boğazımda kemik gibi.
Şimdi Hazreti Nuh Aleyhisselam tabii ki Kur'an-ı Kerim ayetiyle yani çok uzun bir tebligatta bulunmuş. Tabii ki artık kendileri iman etmediğini ve zulümlerini arttırdıktan sonra böyle bir duada bulunmuş. Peki neden Hazreti Ali Nuh Aleyhisselam'dan üstünmüş? Eşi şehit edilmiş Hazreti Fatıma onca zulüm görmüş. Tabii ki bunlar yine Şia'nın e, Hazreti Fatıma üzerinden uydurdukları pek çok olaylar var. Burada Hazreti Ömer'e iftiralar var. Burada diğer sahabelere iftiralar var. Ya var da var var var. Pek çok e, uyduruk olaylar da var. Ama kendisi beddua etmediği için Hazreti Nuh'tan üstünmüş. Şimdi ama şöyle olaya bakalım. E, diyelim ki bir kimse karşılaştığı bütün üzüntü, sıkıntı verici olaylar karşısında Allah ben evet isyan etmiyorum, bunları sen benim başıma birer imtihan olarak gönderdin, sabrediyorum dese, nasıl ki Hazreti Ali Hazreti Nuh'tan üstün oluyorsa o kimse de Hazreti Ali'den ve diğer bütün insanlardan üstün konumuna gelir mi? Bu mantığa bakış gelmesi gerekiyor. Demek ki böyle yapan insanlar başta Hazreti olmak üzere diğer bütün insanlardan da üstün konumuna gelmesi gerekiyor. Yani bu mu? Ee, Hazreti Ali'nin burada geçen, belki videonun devamında kim bilir daha hangi safsatalar vardır ama burada geçen kıyaslama bunu mu götürecek? Yani Hazreti Adem'den üstünlük, buğday yememek, Hazreti Nuh'tan üstünlük, e, beddua etmemek şeklinde mi algılamamız gerekiyor? O zaman biz de yemiyoruz, biz de beddua etmiyoruz. O zaman biz Hazreti Ali'den de ve diğer bütün peygamberlerden de üstün konumuna mı geldik? Ya bunun altında işte böyle uyduruk bir din, saçma sapan bir rivayet zinciri, olmayan anlatımlar, e, kendi o on iki imam inancına yüklemiş oldukları akıl almaz bir takım söylemler. Evet, bu topraklarda hiçbir zaman e, bizi mutlu kılmayacak. Yani bu tarz düşünen insanlarla birlikte mutlu olmayacak. Çünkü bu insanlar bize çok da sağlıklı birer birey olarak bakmıyorlar. Tarihin her döneminde ve günümüzdeki İran'da dahil olmak üzere buradaki insanlar e, bu Şia e, belası bizlere çok sağlıklı bir şekilde bakmadığını, bakmayacaklarını, bizimle hiçbir zaman böyle kardeş ilişkiler içinde olmayacağını bilin. Bu konuda Profesör Doktor Ebubekir Sifil e, hocanın Şia'la ilgili pek çok e, sohbetleri var. Özellikle kendisinin yapmış olduğu Peşaver Gecelerine Reddiyeler diye muazzam bir ders zinciri var. Onu izleyin, dinleyin, hatta not alın arkadaşlar. Bu Şia'nın ne olduğunu göreceksiniz. E, ne kadar ümmetin başına bela çıkardığını anlayacaksınız. Ben yani bunu gördükten sonra da çok şaşırdım. Bu kadar da beklemiyordum ama yani pes doğrusu.